Biz geldik.
Emine! Hoş geldiniz. Ay, hoş bulduk. Hoş geldin Zeynep. Hoş geldin. Zeynep'ciğim aç mısın? Ha?
Hayır değilim.
Değilsin. Peki ne yapmak istersin? Madem aç değilsin.
Oyun oynamak istiyorum.
Evet tamam oynayalım. Ne oynayalım?
Bilmem.
Nasıl bilmezsin? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen genelde arkadaşlarınla en çok ne oynuyorsun?
Saklambaç.
Ya saklambaç. Hazır mısın Haluk?
İyi tamam, hadi saklambaç oynayalım.
Saklambaç. Tamam sakla. O zaman önce sen yumuyorsun. Nereye, nereye, nereye yumsun?
Nereye? Buraya, buraya.
Tamam buraya. Buraya yum. Bebeğini oturtalım.
Ona kadar sayıyorsun.
Bir dakika, bir dakika. Bebek burada otursun beklesin. Tamam mı? Heh.
Hmm.
Hadi buraya yumuyorsun, biz de saklanıyoruz.
Hazır mıyız? Hadi başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım, solum, sobe, saklanmayan, sobe. Sobe.
Ya yakaladı beni.
Sobe, sobe. Ben sobeledim, sobeledim.
Ya Haluk ya. Üzülmek yok, üzülmek yok. Bir daha. Sen yumuyorsun.
Niye ben?
E, tamam sobeledin yum. Hadi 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 hadi.
Ya, iyi peki.
Biz saklanacağız gel.
Hadi bakalım.
Gel Zeynep gel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oo, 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 tamam ama hep daha koşamadık ya.
Sobe, sobe, sobe. Ben kazandım, ben kazandım. Bana ne, ben kazandım. Sıra sende.
Tamam ben yumuyorum.
<laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Sobe!
Aa, hayır, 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 hayır.
Aa, her seferinde gidip aynı.
Tam saymadım. Hayır. Yani ben tam saklanıyordum sen orada şey yaptığında.
Haluk her seferinde gidip aynı yere saklanıyorsun. Hadi Zeynep bulalım. Aa nerede ki acaba Zeynep? Şurada perdenin arkasında olabilir mi acaba Haluk? Ha?
Bakalım.
Bir bak bakalım orada mı? Sen iyi bir git, iyi bir git.
Sobe.
Aa kazandım. Bravo, bravo. Çak. Şimdi Haluk yumuyor.
Niye? Ben... İyi tamam peki ben yapıyorum.
Sen yumuyorsun Haluk. Ne, ne yani?
Tamam hadi.
Hadi. Saklanıyoruz.
Bir, iki...
Ya kapat sen gözlerini.
Tamam kapattım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sabaha kadar susmadı bık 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 telefonun. Yani sabaha kadar mesajlaşmak zorunda mısın ya?
Haluk'cum acil bir şey olmasa herhalde mesajlaşmazdım ben de, değil mi?
Ya normal zamanda mesajlaş. Yani niye gecenin köründe mesajlaşıyorsun? Senin arkadaşların vampir mi?
Ha, çok komiksin Haluk.
Hani ne soruyorlar, ne merak ediyorlar onu merak ettim ben de. Yani ne olmuş? Hakikaten merak ettim. Arkadaşın cilt bakım randevusu mu alamamış? Nedir yani?
Hayır, sevgilisinden ayrılmış. Acaba işimden de istifa edip yurt dışına mı yerleşsem diye sordu bana.
Sana niye soruyor? Sen onun patronu musun? Gitsin patronuna sorsun.
Haluk, ben onun arkadaşıyım. Yani tabii ki arkadaşlarım fikre ihtiyacı olduğunda bana soracaklar ya. Benim önerilerime, fikirlerime, düşüncelerime önem veriyorlarsa eğer. Ben arkadaşlarıma yardım etmekten her zaman mutluluk duyarım. Yani senin de bir derdin olursa arayabilirsin.
<laughs> Baba baba baba. Meltem Hanım'a bakın hele. Şimdi de psikologculuk oynamaya başladı.
Beygir mühendisi Hüseyin sizin yerinizde olsaydı bu işi paraya çevirirdi Meltem Hanım.
Arkadaşlarıma destek vermek, onlara yardımcı olmak benim için büyük bir zevk Emineciğim. Ayrıca yirmi dört saatte kapım açık.
Sevgilisinden ayrılmış da ülkeyi mi terk etseymiş ana?
Öf.
Ha güllaç da yapın ha.
Aa Haluk, kesin gelenler güllaç getirir. Biz farklı bir şey yapalım da sofrada zenginlik olsun.
Evet, şöyle şerbetli bir tatlı yapalım.
Olur.
Bir de benim canım güllaç çekti.
Haluk'cum gelenlerden biri mutlaka getirir Ramazan. Yersin.
Haluk Bey, her yıl Ramazan çadırında olduğundan daha fazla güllaç oluyor bu evde.
Aynen öyle. Hı hı.
Şey Meltem Hanım, şimdi biz bu güllacı kesin yapmıyoruz değil mi?
Ay yapmıyoruz tabii. Şimdi gelen herkes getirir. Böyle paket paket güllaç oluyor evde. Sonra Haluk hepsini yemeye çalışıyor.
İyi tamam o zaman.
Hiç gerek yok. Tamam.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle. Hadi çabuk gel. Hadi. Ay.
Yemekler hazır mı?
Hazır hazır. İşte bak sofrayı hazırlıyoruz, görmüyor musun?
İftara hazır olur değil mi?
Yetişir. Haluk'cum ne bu acelen? Daha var vakit, misafirler de gelmedi.
Güllaç yaptınız mı?
Güllaç yapmayacağımızı söylemiştik Haluk'cum sana.
E, Kemal Paşa tatlısı yaptık ya.
İyi de ben güllaç yemek istiyorum.
Haluk'cum söyledik ya güllaç yapmayacağız, mutlaka birileri getirir yersin diye. Ben açarım, ben açarım. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk canım. Nasılsınız çocuklar?
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk yavrum. Ne haber, nasılsın?
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Bak tatlı getirdim.
Ha, güllaç mı?
Ha? Yo, güllaç getirmedim evde vardır diye ya. Ne, yanlış bir şey mi söyledim? Yavrum ben profiterol aldım. Sevmez misin profiterol?
Aa sevmez olur muyuz babacığım? Teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Ben bunu dolaba koyayım.
Tamam. Gel gel.
Evet, ben oturayım şöyle.
Ben açarım.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Sağ ol Tunacığım.
Merhaba.
Hoş geldin.
Gelin. Bir şey. Gel.
Ha. Ne bu?
Tatlı tatlı aldık size. Güllaç mı?
Yok yok, şimdi herkes güllaç alır diye biz dondurma aldık.
İyi yapmışsınız, çok iyi yapmışsınız. Hemen Emine dondurmaymış, hemen buzluğa.
Afiyet olsun. Senin yüzünden güllaç yiyemeyeceğim.
Bir günde yiyemeyi ver ne olur.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
E tatlı aldım ben sizde çayın yanında yeriz diye.
Güllaç mı?
E, yok değil, çayın yanında yeriz diye kurabiye falan aldım.
Çok iyi yapmışsın, teşekkür ederim. Kesene bereket. Yok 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 güzelim, gel. Tamam gel. Bak geç yerine.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba canım, hoş geldin.
Ne var ne iyiyim, sağ ol. Gel.
Tuvalete gitmem lazım yine.
Mert şu anda hiçbir yere gidemezsin.
Hayatım gitmem lazım. Çok kötü durumdayım. Acayip kötüyüm ya.
Haluk abi asla izin vermez. Gideceksen iki dakika buradaki tuvalete git.
Aşkım başkasının evinde yapamıyorum. Bilmiyor musun? Kaç defa söylemem gerekiyor? Ben şimdi konuşuyorum. Ee, izninizle Haluk abi ben bir kalkacağım.
Oturalım yerine.
Bir kalkayım ama ya.
Otur dedim.
Dayan canım.
İnanmıyorum. Bebek ağlasa da gitsem aşkım ya.
Aşkım bebeğimiz neden ağlasın? Uyu işte ne güzelmiş yumuşak.
Hayatım benim tuvalete gitmem lazım diyorum.
Ee, tuvalet şurada böyle sağda, koridorun sonunda.
Ee, yok, teşekkür ederim, sağ olun.
Gitsene oğlum.
Ben götüreyim istersen.
Gidemez Haluk abi.
Niye?
Ben kendi evimden başka bir yerde tuvaletimi yapamıyorum da.
Her türlü cinslik de bunda ha.
Evet, artık herkes öğrendiğine göre ben izninizle kalkayım.
Aman dikkat et. Sıkışmış Haluk, sıkışmış çocuk ne yapsın ya?
Evden uzak durunca ne yapıyor acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oy.